Bir şey olmaz bak.
Yiğit ne yapıyorsunuz? Alın size abur cubur getirdim.
Anne aklıma fikir geldi.
Ne fikri geldi anneciğim?
Squid Game oynak kazanan onu alırım.
Nasıl? Squid Game oynamak istiyorsun? Aa, o nasıl bir oyunmuş öyle? Ha?
Bilmiyorum ama kız var orada.
Aa,
Kırmızı ışık deyince de yok. Yeşil ışık da gidiyor.
öyle mi? Kırmızı ışık, yeşil ışık. Ha, oyun bu böyle. Kazanan bunu mu alacak şimdi? Ay inanmıyorum ya. Tamam o zaman hadi gel bize kurallarını öğret de öyle oynayalım. Hadi gel. Aa, ama oradaki oyuncak bebekten ben sevmiyorum, ondan korkuyorum ben. O gelmesin olur mu? Ha, onu çağırmayalım, öyle oyun olur mu Asel? Öyle bir oyun olur mu anneciğim? Tamam o zaman hadi öyle yapalım.
Squid Game.
Squid Game.
Hadi gel seninle oyun olacak.
Nasıl ya, çağırdın mı şimdi onu? İnanmıyorum, hani çağırma demiştim. E ne yapacağız şimdi? Ben çok korkuyorum ondan. Şimdi gelirse ben oynayamam ya. Aa inanmıyorum arkadaşlar, bakar mısınız? Hala çağırıyor. Çağırma, kapat. Gelme de gelme. Hayır gelmesin ya. Aa ben ne yapayım Squid Game kızı? Hayır gelmesin. Hayır.
Gogom gelmişsin.
Kim gelmesin?
Gogom.
Kim gelmeyecek Asel?
Anne işte.
İstemiyor musun? Aa Yiğit hadi gelmesin de ya, iptal et onu, gelmesin. Ne yapalım Asel, biz aramış. Aramış şimdi gelecek. Eyvah o ne arkada? Asel o ne arkadan gelmiş Squid Game ya. Asel ne yapacağız? Ne yapacağız Asel? Aa orada ya bak geldi. İnanmıyorum Yiğit.
Sakına bence.
O zaman saklanalım mı? Hadi o zaman saklanalım, hadi koş koş.
Ben burada beğenmedim. Yatak odasına da gidelim.
Nereye? Nerede? Buraya mı saklanacaksın? Hadi saklan bakalım, oraya saklan bakalım.
Ben
Asel sen de şuraya saklan bakalım. Hadi şuraya saklan sen de bakalım. <gasps> Gelip bizi bulmasın ya. Aa, hadi çek çek onun arkasına saklanalım. Evet kimse gözükmüyor. Ama Yiğit senin başın gözüküyor oradan ya. <gasps> Ya gelir seni bulursa acaba nerede saklansak? Daha iyi bir yer var mı Asel? Sen de oradan gözüküyorsun biliyor musun? Aa hepiniz de gözüküyorsunuz.
yatak odasından yatak odası.
Yatak odası mı? Olabilir. Çocuk odası da olur aslında. Hadi Asel gel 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 gel. Squid Game'den saklan hadi bakalım. Aa Asel hadi. Sen nereye gidiyorsun Yiğit? Asel hadi gel sen de saklan çabuk çabuk, geldi geldi. Hadi git git. Nerede saklanacaksın? Ha orada mı saklandın? Tamam. Yiğit orada saklandı. Bence burası iyi gibi ya. Hadi sen de oraya saklan. Tamam. Hadi sen de oraya saklan hadi. Aha. Aa da saklandılar. Bence bu sefer bulamayacak. Bulamayacak. Aa Yiğit burada mısın? Aa burada değilsin. Yiğit neredesin? Ha şurada mısın sen? Aa tamam saklanın siz burada, sizi bulamazsın. Hadi saklanın. Hadi arkadaşlar acaba ben nereye saklansam ki? Ben nereye saklansam? Gidiyorum ben de saklanmaya.